Bizim Alanya'daki bütün zararımızı devlet istese bir saatte giderebiliyordu, biliyor musunuz? Yer şehitlerin anısına. Din düşmanları, vatan hainleri orayı dağıtırken amaçları neydi? Bu ülkeye zulüm yaymak, dünyaya zulüm yaymak, bedelinde bu vatanın evlatlarının katliamıydı. Bu yirmi dokuz yılın senaryosu. Ve ne yazık ki bunu yapma yerine gerçek din düşmanlarına, vatan hainlerine destek verdiler. Her şeyi bile bile yaptılar. Feryadımız kimse duymadı. Alimler, şeyhler tamam amaçları var. Zevki sefaları, sapıkları bitmesin diye hakikati gizlediler. Peki bunlar sizi yok etmeye kastederken peki sizin amacınız neydi? Herkes hak yolunda olduğunu söylüyor. Okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkıyorsunuz. İmanınız gidiyor. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadığı gibi hepiniz de oyun oynuyorlar. Bugün inanın Cumhurbaşkanı bir saatte giderebilirdi. Alanya bölgesinde hepsinin haberi vardı. Bizim Türk Silahlı Kuvvetlerini göndermediler. FETÖ'cünün nasıl ki Adana bölgesinde FETÖ'nün askerlerini gönderdiler. Orada da Süleymancıların askerlerini gönderdiler. bin dokuz yüz doksan üçte Siirt Tilo'da çıkışımla birlikte infazımı verdiler. Terör örgütünün, Hizbullah'ın, FETÖ'cülerin, Süleymancıların ve kendilerinin ölüm listesine aldılar. Suçum günahım ne? Devletini, milletini, vatanını satmamış, dininden imanından vazgeçmemiş, ehli küfre boyun eğmemiş. Oradan çıkışımızla birlikte halk kitlesi, Cenab-ı Allah'ın hikmet ilahisini gördüğünde sesini oluşturması gerekiyordu. Ve bu güneş doğması gerekiyordu. Tam yirmi dokuz yıl. En korkuncu Yahudilerin yaptığının yüz katını yaptılar. iki bin sekizde bunların gizlediği sırrı halk da biliyordu, devlet de biliyordu kalan. Cenab-ı Allah bütün insanlık yok olmasın diye aşikar etti. Bütün insanlık. Yarın dünya genelinde din adamları, bilim adamları bu ülkeye geldiğinde Cumhurbaşkanımıza varıncaya kadar. Ben Cumhurbaşkanım demiyorum. Adaletli olsaydı ölümüne sahiplenirdim. Ama diyemiyorum. O kadar masum insanın ahını alan, İslam dinini yok etmek isteyen, mal, mülk, makam, mevki uğruna yüz binlerce bu vatanın evladını katledene ben Cumhurbaşkanım diyemiyorum. Diyebilenim varsa desin.
Sen insan değil miydin lan diyecekler. Bu adam Siirt o da çıktığında senin akrabalarının memleketi, hanımının memleketi. Siz Allah'tan korkmadınız mı? Peygamber Aleyhisselam'dan utanmadınız mı? Güzellik maskesine büründünüz. Bu millet de çok beleşçi, çok beleşçiymiş. Günahlarıyla sizi besleyenler, hakikati görenler de tekrar hak yoluna girme yerine batılı seçip üç kuruş dünyalık bir anlık zevki sefa uğruna birbirinize destek vermişsiniz. Düşünsenize yirmi dokuz yıl boyunca hangi bölgeye bütün insanlık adına gidiyor, orada Cenab-ı Allah'ın sınırsız hikmet ilahisi zuhur ediyor ve ne yazık ki bulunduğumuz bölgedeki din düşmanları, vatan hainleri, pisliği, rezilliği, şerefsizliği çıkaranlara devlet, millet destek verip seferber oldunuz aynı vahşi yaratıklar gibi. Bir tane insan devletini, milletini satmamış, dininden, imanından vazgeçmemiş, ehli küfre boyun eğmemiş. Yani sizi satmamış, siz kendi kendinizi sattınız. Biz neyi terk ettiysek ona satıldık. Düşünün, bugün Adana Valiliğine öyle dilekçeler veriliyor. Gidiyorsun, kovuluyorsun. Yarın millet onlara ne yapar? Düşünsenize, yüreği yanık insana. Adana Terörle Mücadele Savcılığına dokuz tane dosyayı, ben deliyim, kime ne, akıllıyım, kime ne, sizi ilgilendiren somut deliller değil mi? Zaten bu işte bir gariplik yok mu? Bu ülkede bir lokma ekmek vermedikleri insanın üzerinden dünyanın rantı sağlanıyor ve bir lokma ekmek verilmiyor. Bugün dikkat edin, bizi kime katlettirmek istedilerse bugün hepsi toplanıyor birbirini katletmek için. Ne yazık ki bunlar bu vatanın evlatları. Şucular, bucular hepsi bu vatanın evlatları. bin dokuz yüz doksan üçte sırrı gizlememiş olsalardı bu ülkede bir bütünleşme ve bu bütünleşmeden bir güneş doğacaktı. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi. Dünya yönetimi de bu ülkenin elinde olacaktı. Hepiniz gülücükler saçıyorsunuz, mutluluk oyunu oynuyorsunuz ama başınızı yastığa kattığınız zaman vicdan azabı sizi yiyip bitiriyor. Peki bu vicdan azabı nereden geliyor? Bildiğiniz hakikatlerden geliyor. Ve ne yazık ki yarın bu hakikati bilen alim ve şeyhler, tarikat ve cemaat liderleri ve devletin başındakiler ve çevremdeki ucuz insanlar değerini muhafaza edemeyip üç kuruş menfaat, bir anlık zevki sefa için bizi satan ucuz insanlar bunun bedelini çok ağır ve acı ödeyecek. İstediğimiz için değil, istemediğimiz için neyimiz varsa verdik ve sustuk.
Bu hakikati öğrenen ne kadar inançlı vatansever kişiler varsa size katlettirdiler suculuk buculuk adı altında ve biliyordunuz üç kuruş menfaat bir anlık zevki sefa uğruna çok kâr ettiniz. Bugün Adana Valiliği bir saatte bu zulmü durdurabilir. Terörle mücadele savcısına gel lan buraya. Başsavcıya gel lan buraya. Biz gideceğiz oğlum, vatan gidecek. Adam ne diyor? Son senaryo darbeyi vurdular iki bin on dokuzda. Ve bu ülkeden dağılan zulmün bedeli olarak bu ülkeyi Cenab-ı Allah darmadağın edecek diyor. Bu normal bir hadise değil. iki bin sekizde biliniyor. Bütün dünya çökecek diyor. Virüsü, virüs bir savaşın alarmı diyor. Alarma icabet edip durdurmak lazım değil miydi? Ve bütün dünyayı ölüm kokusu saracak diyor. Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Dünya genelinde garip ölümler diyor. Ve bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Ona vesile olan ülke, dekinler gökyüzünde mi uçar, Cenab-ı Allah yedi kat yerin dibine mi sokar? Bu Sıdıka Tamer araştırdık, gerçekten Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin müridiymiş. Tekrar araştırdık, iki bin yılında bunu, bu adamı tutuklatmaya çalışmışlar, kullanmışlar. Tekrar araştırdık, FETÖ'cüleri kullanmışlar. FETÖ'cü dedikleri bu vatanın evlat, başlarına Fatih komutan bir adamı altmış kişi pusuya alıp diri diri toprağa gömmek istemiş. Ve ne yazık ki bu şeyhlerinin talimatını ölümüne yerine getirmiş, ölümündeki sır gizemi. Ve bu ölümündeki sır gizemiyle biz de gideceğiz. Biz bütün insanlığı yok etmeye kastediyoruz ama Cenab-ı Allah buna izin vermeyecek, bu ülkenin bütününü yok edecek deyip harekete geçseler bir saatte verdiğim dosyalar toparlansa bütün somut deliller bu bile Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığında çıkacak. Gerçekten siz Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavimsiniz, kavim gibisiniz. Akdeniz bölgesine hepsi, hepsi biliyor. Cemaat da biliyor, millet de biliyor. Oralar cehenneme dönüyor. Herkes zerre miktar bir şeyler yapsa gidişat durur daha. Ali Kurişan, bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Bunu buradan çıkarmayın. Siirt Dilo'da çıkışıyla birlikte P K K, Hizbullah, FETÖ'cüler, Siirt Dilo şeyhleri devletle işbirliği yaptılar. Bu adamı bir türlü ortadan kaldıramadılar. Cezaevlerine aldılar, pusulara aldılar, bir türlü öldüremediler. Ve bizim bölgeye gelmiş bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Dünyanın en tehlikeli adamı dediği oradaki set bittiğinde monitörler çalışıp elektrik üretmeye başladığında herkesin kalbine iman cevheri gidecek ve hak ve hakikati görüp Bu ülkede bir bütünleşme olacak. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bu ülkeyle birlikte bütün insanlık selamete çıkacak. Bunlar ilahi huzurdan kovulmuş yaratıklara destek verenler, siz imanla mı gideceksiniz, imansız mı gideceksiniz? Bu kadar insanın ahına karşı imanı kurtarabilecek misiniz? Benim babam bile seksen beş yıl önce büyük bir Allah dostu tarafından uyarıldı. Senin böyle bir oğlun gelecek dünya, sakın sakın zulüm yapma. Ağaların elindeyken ağaların eline düşmüştü. Onun gelişiyle birlikte Cenab-ı Allah sana mal verecek, mülk verecek, güç verecek, saltanat verecek. Sakın zulme kullanma. Ne yaptı? Bu Siirt Tillo şeyhleriyle işbirliği yaptı. Babamın da hoşuna gitti. Ve herkes babamdan, ailemden cesaret aldı. Yapılmayacak her şeyi yaptı. Cenab-ı Allah kimseyi sahipsiz bırakmasın. Ben sahipsiz değildim de sahipsiz olan sizsiniz. Bugün beyinlerini yıkadıkları bu vatanın evlatlarını kullanıp bu ülkeyi yok edecekler. Ve ne yazık ki bu ülkeyi kurtaracak olan da yine bu vatanın evlatları. Savcılık üç kuruş para karşılığında bu bilgileri sızdırıyor. Emniyet bilgileri sızdırıyor. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kendi kendinizi, sevdiklerinizi, bütün insanlığı yok etmeye çalışıyorsunuz. Düşünün, Alanya bölgesinde zorlandığımızda gerçekte Allah yolunda olan bütün Allah dostları, alimler, şeyhler o gün oraya seferber olması gerekiyor. Bizim öz değerlerimiz orada, bizim namusumuz orada, bizim şerefimiz orada, bizim vatanımız orada, ölümüne gelmeleri gerekip seti oluşturmaları gerekiyordu ve bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı durdurmaları gerekiyordu. Ne yazık ki hepsi bir an önce burası dağılsın da şuculuk buculuk adı altında beynini yıkadığımız bu vatanın evlatlarını gelir kaynağımız kesilmesin dediler. Kesilmedi, kesilmedi de. Cenab-ı Allah be, kellenizi kesecek haberiniz bile yok. Çok zor bir dönemdeyiz. Ve Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var.